Kız neredesiniz siz?
Şş, ana içeride konuşacağız. Şş, kız.
Hüsiye, ne oldu kızım?
Menekşe nihayet geldi de pek düşkün duruyordu. Hiç laf sokmadı.
Hiç mi?
Hiç.
Anam. Doktor mu çağırıversek acaba?
İyi, çağırın yarın gelsin baksın. Şimdi benden gelin hadi yürüyün işimiz var.
Nerede kaldınız kız siz? Ha? Halise anlayacak diye canım çıktı burada. İyi bari. Bir şey almayı akıl etmişsiniz. Ben bunu bir güzelce döşeyeyim de Halise'ye ünleyeyim. Altınla döşe de altın gibi torunun gelsin diyeyim.
Boş beşik. Beşik de boş. Karnım da boş. Bebek de yok. Altın da yok. Bebek yok. Koca yok. Konak yok. Yok, yok.
Ana bebek yok, bebek gitti. Kimse duymayacak. Yoksa bizi anında konağın kapısına koyarlar.
Bebek yok diyor, bebek yok. Çocuk yok diyor, bebek yok diyor. Bebek yok diyor. Loki yüzünden oldu. Korkuttu beni. Loki'nin yüzünden gitti çocuğum. Şimdi Nare benden üstün olacak. Onun çocuğu var, benim yok. Benim çocuğum yok. Yok. Yok.
Ne oluyorsunuz?
<laughs> Halise teyze öyle önemli bir şeydi. Anam beşiği beğenmedi. Menekşe de hamile. O ağlıyor.
Ana. Nesi varmış ne güzel beşik. Menekşe bir tek ağladın mı yoksa hasta mı?
Yok. Ağladım.
İyi. Gülsiye. Odadan benim keseyi getir be kızım. Eşe sen de hadi başla bakayım.
Halise, ne diyor bu?
Heh. Yahya evden gitti. Gavruk da iyileşince Elvan Zehra'nın odasını geçecek. Ben de Sancar'ın eşyalarını Elvan'ın odasına taşıtacağım. Malum siz maili yerleşiverince o da sıkıntımız oldu açık.
Kocamın zaten kendisi yoktu. Şimdi eşyaları mı gidiyor? Her şey gidiyor mu?
Menekşe, oğlumun derdi çok. Kardeşiyle, sadıcıyla sıkıntısı büyük. Bit senden uğraşmasın. Bak olu olmaz her şeye ağlıyorsun zaten.
Olmaz. Odaya eşyalarını almaya uğruyordu da yüzünü görüyordum azıcık. Şimdi onu da mı esirgeyeceksiniz benden?
Menekşe, acık rahat bırak Sancar'ı. Zaten dardı oğlum, sıkıştı kaldı. He, ver bakayım kızım. Altın topumuz kısmetiyle, bereketiyle gelsin inşallah. Şş, kız. Niye ağlıyorsun? Sen bebeğini düşün. Evladını bu konakta büyüteceğin günleri düşün. Ana olacaksın sen. Aç ağır.